Türkiye sağlık turizminde gelişmeye devam ediyor. Konya'da kış aylarına girerken tedavi amaçlı termal su adreslerine bir yenisi daha eklendi.
Hazreti Mevlana'nın şehri, tarım ve sanayi merkezi Konya, inanç turizminden sonra sağlık turizmine de iddialı bir giriş yaptı.
Bayan tamamen ayrılıyor. Tesisimizde normal olaraktan şifa bulmanız için kas ağrılarınız, kemik ağrılarımız ve doğal olan kas sakatlıklanmalarının sonucundaki tedavilerde kullanabiliyoruz.
Türkiye'de bir ilki gerçekleştiren Konya Karatay Belediyesi, İsmil Mahallesi'nde Karatay Termal Tatil Köyü'nü hizmete açtı.
Suyumuzun hem romatizmal hastalıklara, ameliyat sonrası ağrılı hastalıklara, bel, boyun ağrılarına ve özellikle cilt hastalıklarına da çok iyi geldiği söylenir.
Belediye, Karatay Termal Tatil Köyü yatırımıyla bölgenin şifa dağıtan bir merkez haline gelmesini amaçlıyor.
Ben tüm Türkiye'deki vatandaşlarımızı Konya'da şifa bulmaya davet ediyorum.